Sayın Valim, Başsavcım, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, ilçemizin ve çevre ilçelerin protokol üyeleri, değerli gençler, yüz on bir yıl önce bu vatanın bize yurt edilmesi için toprağa düşen şehitlerimizi yad etmek için ilçemize kadar geldiğiniz için hepinize saygılar sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Vatan toprağını canları pahasına savunan, imanla yürüyen, kefensiz yatan Allahu Ekber sadece bir çevirme hareketi değil, fedakarlığın, teslim olmayan iradenin, Türk kanının sarsılmaz bir abidesidir. Bugün bize düşen o aziz şehitlerimizin amanetine sahip çıkmaktır. Değerli gençler, etrafınızda sapkın Siyonizmin, doymayan emperyalizmin, acımasız komünizmin hedefleri içerisindeyiz. Dün yedi düvelden geldiler. Antep'te, İzmir'de, İstanbul'da, Erzurum'da Rus'u, Yunan'ı, İngiliz'i, bizi binlerce, bir milyon, iki milyon şehit verdiler. Anadolu'da hiçbir ocak yoktur ki ailesinde bir şehidi, bir gazisi olmaya. Dünü unutmamalıyız. Niye unutmamalıyız? Bugün etrafımızda doymayan bu emperyalistler yakınımızda, Irak'ta, Suriye'de, Gazze'de çocukları katletmektedirler. Biz Şenkaya olarak, Erzurumlu olarak şunu biliyoruz. Ermeni de bize aynısını yaptı, Rus da bize aynısını yaptı. Biz kimsenin toprağına girmemiştik. Vatanımızı savunmaya çalışıyorduk ama açtıkları, açtıkları o kadar kinleri vardı ki Türk'ün kurduğu her devlette gözleri vardı. iki bin yıllık Türk tarihinde her zaman bizde gözleri oldu, bizlere saldırdılar. Ama Türk öyle güçlü imanlı bir sahibidir ki hiçbir düşman bizleri savaşla, yoklukla terbiye edemez. Değerli gençler, biliyoruz yarınımızda da bir olacağız, bütün olacağız. Çünkü bu topraklar kimsenin bize altın tepsiyle verdiği topraklar değil. Bu toprakları hep kanımızda aldık. Dalgalanan bayrakta rengimiz var. Dalgalanan bayrakta hilalımız var, yıldızımız var. Bize bunlar Cenab-ı Allah'ın bahşişleri. Biz şükrettikçe Rabbim iman gücü verdi. Hani diyor ya şehit oldular. Allah inşallah bizleri de şehitlerimize komşu eder. Hadis var ya diyor ki şehitlerimiz ne diyor? Rabbim bizi bir kere daha dünyaya getir. Niye? Bir daha şehit olalım diyor. Onun için yokluk, ekonomik yokluk bizleri boğamaz.
Sadece bir şeyin içinde olmalıyız. Birliğimizi korumalıyız. Çünkü etrafımızdaki herkes nifak sokuyorlar. İki kuruşa muhtaç olacak bir millet değiliz. Çünkü Sarıkamış'a Allahu Ekber'e bakınca şunu biliyoruz. Ayağında potini olmadan, sırtında parkesi olmayan bir asker yüz elli kilometreyi yürüyebiliyor eksi kırk derecelerde. Bunun başka adı yok. Türk olmak ve imanlı olmanın dışında bir şey değil. Değerli gençler, birlik içinde olacağız. Bir olacağız. Bu vatanı koruyacağız. Çünkü halen daha kabile devletleri, aç siyonistler ülkemiz üzerinde hesaplar yapıyorlar. Cetvellerine bizi bölmeye çalışıyorlar. Böldürmeyeceğiz, bir olacağız. İlimde, fende, hatta imanda. Allah'ımıza inandığımız gibi devletimize de çalışmalıyız. Yanlışlardan uzak durmalıyız diyorum. Bir kez daha bu vatanın yurt olmasında toprağa düşen tüm şehitlerimizi şükranla, minnetle ve duayla yad ediyorum. Gazilerimizi, rahmetli olanlarına da rahmetler diliyoruz. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. Bu devletin yaklaşık bin yıldır bir terör meselesi var. otuz yıldır içinde bölünmeye çalışan bir meselesi var. Bu savaş içerisinde de şehit olan tüm askerlerimizi, polislerimizi, devlet görevlilerimizi rahmetle yad ediyorum. Biliyorum ki bu coğrafyada yaşamak zor ama şunu da biliyorum. Ne mutlu Türk'üm diye diyor, saygılarımı sunuyorum.